Şimdi ben sana bir soru sormuştum. Dedim ki topuz yüksek oldu mu olmadı mı?
Ayarlarımı bozuyor ya.
Sen onun bir cevabı...
Evet, Ben zaten dedim ki topuz büyük olmuş dedim.
Tamam.
Ve yorumu da yaptım zaten ama siz dinlemediğiniz için yani konuşan insana da bir saygınız olmadığı için duymamışsın.
Hayır, yüksek oldu demedim bak, kelimeler kaynadı.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Ya bunun için bu kadar yükselmeye gerek var mıydı?
Ferit'ciğim bir susar mısın?
Bir soru soracağım adama.
Ferit'ciğim ben bir şey söyleyeceğim.
Sesini yükseltme.
Yani bir soru soracağım.
Bak Ferit'ciğim bu konuya nereden geldik?
Bunun için.
Biz ne anlatıyoruz, sen ne anlatıyorsun?
Abi ben soru sordum, cevabını alamadım.
Siz önce kendi aranızdaki mevzuyu bir çözün de sonra bizimle olan mevzularınızı
Abi ben sorunun cevabını alamadım.
Konuyu dağıtıyorsun.
çözersiniz.
Ya sorduğum sorunun cevabını alamadım ki.
Alamazsın.
Aldım şimdi.
Araba sorara. 80 model, 70 model, galerici.
<laughs>
Tamam, toparlayalım şimdi. Var mı başka yorumunuz Dilara ile ilgili? Puanlamaya geçelim o zaman. Dilara, senin kuaförüne ve senin makyözüne 1 ile 5 arasında puanın kaç olur?
Ben tekrar aynaya bakmak istiyorum.
Evet, lütfen bak.
Şimdi yüz rengimin açık olduğunu söyledi ama tekrar aynadan dikkatli baktığımda boynumla aynı rengi görüyorum ben burada. Bir ton koyu olsa arada renk farkı olacak.
Bir ton koyu değil, bir ton açık.
Bence Dilara Hanım akşam çıkışta bir göz doktoruna falan gidin.
Ben beyaz ışığın altındayım şu anda ve aynayı neredeyse içime sokacağım.
Boynunuzla yüzünüz nasıl aynı? Yüzünüz üzerinizdeki beyaz şeyle aynı.
Bakıyorum çok yakından.
Evet doğru ama boynunuzla aynı değil.
Bence siz gelip biraz yakından bakın boynumla yüzüm arasındaki rengi.
Ben buradan baktığımda Adapazarı'nı görüyorum zaten. Görebiliyorum ne olduğunu.
Ben gerekli şeyi görüyorum.
O nasıl bir gözmüş?
Teşekkür ediyorum.
Adapazarı'nı yavaş.
Mercek gibi.
Makyajım zaten istediğim gibi oldu. Hiçbir şekilde parlak bir makyaj istemediğimi dile getirmiştim. Geçen haftada da bunu dile getirdim. Bu haftada da kahverengi tonları sevdiğimi de söylemiştim. Yine kırmadı beni. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sadece yanda kalan bu 4 tane tokalardan dolayı puanım 4.
Oo.
4. Yani o kadar şey.
Teşekkür ederim.
Bence
Oh.
Biz niye bu kadar konuştuk boşuna?
kaynakların değişim zamanı gelmiş ve öncü de demiş ki yani programdan sonra gel ben senin kaynaklarını takayım.
Sonra gel ben aynen.
Yo ben burada yapacağım.
Bu saça bu makyaja 4
Burada yaparız.
Burada mı değiştireceğim mikroları?
nedir Allah'ını seversen?
Burada yaparız. Burada eğer
Mikroları.
Yani bu saça bu
zamanım bana zaman
Burada.
makyaja nedir yani?
verirlerse burada yaparım.
Ya verirler.
4 nedir yani?
Bak saç burada.
Ha.
Canım ben 100 tane kaynağı 17 dakikada takıyorum.
Sonuçta Dilara memnun ki
Ya bunu bir yaptıralım ne olur ya.
Tamam, okey.
100 tane kaynağı bir 17 dakikada bir taksın da
Tabii tabii.
Efendim?
Dakika tutabilirsin.
bir göreyim ya.
Bir dakika, bir dakika, bunu ben de çok...
Allah aşkına ya.
Efendim?
Yo, boya arabasına oraya koydum mu bir daldırdım mı 10 tane çıkar.
100 tane hangi kaynağı 17 dakika takıyor?
Boncuk kaynağı.
Boncuk kaynağı.
Evet canım.
Belki 17 dakika.
Şahitlerimiz var. Yaptık yani.
Sonuçta Dilara kuaföründen ve makyözünden
Hayır, olmaz ya.
Ayda yılda bir tane
memnun değil.
Olmaz.
yapmıyorum ben. Ben ayda yılda bir tane yapmıyorum.
Olmaz olmaz. Boş konuşma. Boş konuşuyorsun. Geçen de bir santime bir ay sonra mikro yapıyordun.
Sen bana boş konuşuyorsun diyorsun.
Bir ay sonra mikro yapıyordun.
Yapabilir.
Mümkün değil yapamaz. Yanında yardımcısı olmadan yapamaz.
Varsa. Ha, tek başına ya zor ama yardımcısı.
Yapamaz. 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 Yanında yardımcısı olmadan yapamaz.
Sen mi boş konuşuyorsun?
Hadi hadi tamam.
Sen burada 17 dakikada 100 tane kaynağı tak.
4 hafta.
Ben yarışmayı bırakıp giderim.
17 tane. Gitmezsen.
Hadi bakalım.
Tamam. İnşallah o zaman seslenelim. Bize bir zaman versinler.
Tamam.
Kaynak olsun. Hepimiz aynı anda başlayalım.
Bir de
Hepimiz aynı anda değil. Benim öyle bir iddiam yok.
Hayır, tek.
Tek ben kaynak niye?
Senin var.
Ben yapayım. Siz de ne kadar iyisiniz onu göreyim. Hep beraber yapalım.
biz seni biliyoruz.
Ben de sizi yorumlayayım.
Sen topuzu yapamıyorsun. 40 dakikada 17 tane 100 tane kaynağı takacakmışsın.
Bak şimdi senin topuzun gelecek. Bu kadar benziyorsa sana 5 puan vereceğim.
Ha. Tamam.
Nokta.
Bakalım.
Bu kadar benziyorsa 5 puan vereceğim.
Bakalım. Vermezsen.
Adam değilim.
Tamam.
Hadi.
Sonuçta Dilara memnun ve 4 puan verdi kendi kuaförüne ve makyözüne. Sizler Öncü ve Özlem için kaç puan vereceksiniz? Lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Bir. Hı hı.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre onu alabilirim. Dilara, seni bekleme odasına alabiliriz. Teşekkür ederiz.
Aha bozuldu saç.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.